Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Melon Sandbox'ta Melonlar vs Pumpkinlere devam ediyoruz. İyi geçelim. Hı? Yap. Melon. Ya, burada da bir tane melon. Hadi arkadaşlar, video geçin. Allah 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 Allah. Saldırın. Ya. Fı. Şöyle kafana sapladım mı? Şat. Hop. Tat. Tam karnından şöyle kalbine sapladık mı? Şuradan öyle sağ. Oo. Ya. Şot. Şöyle. Cebimde regen kalmıştı. Ya. Gel bakayım, gel gel. Emin misin? Şat. Ha. Demek ki bana boşu boşuna bombacı melon demiyorlarmış. Tıf du du du. O. Selamun aleyküm. Çık çık çık. Oh yeah. Şuradan bir tane beyne. Hop. Ah, çok iyiydi. Çok iyiydi. Aşırı iyiydi. Silahımı geri alayım bari. Bu değil.
Şöyle. Regen basayım bari. Regen. Her zaman cebimde bir regen vardır. Şöyle. Hadi bakalım gidebiliriz. Hadi bakalım deme tıkalım. Hatta ne gerek var lan? Jetpack'i çalıştır. Lan. Aha. Bu titan da ne? Ah. What the cat man? What? Varat. Varadadar. Hı, Allah. Kolum kırıldı lan. Hemen yine regen iğnesini çıkartayım. Bu değil ha, diğeri. Bu her zaman var. Ama az miktarda. Doğru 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 doğru. Doğru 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 doğru. Sen de ne ama.
Lan o titan neydi? Çabuk merkeze söylemem gerekiyor. Melon patron. Çabuk görmeniz gereken bir şeyler var. Şu anda Titan Pumpkin'i gördüm. Gözümün önünde çoğu melonu öldürdü. Ve gözümün önünde melonu iskelete çevirdi. Nasıl yani? Patron. Aa, yanıyorum. Merkez, merkez, merkez. Zaferimiz, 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 zaferimiz. Çık çık.